Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda A M D'nin yeni ekran kartı R X altı bin altı yüz modelini kutusundan çıkartıyoruz. Ürün yaklaşık bir iki saat önce ofisimize geldi. Gigabyte'ın Eagle serisinden olduğunu en başta eklemek istiyorum. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız YouTube kanalımızda ve internet sitemizde ürünün oyun testini görüyor olacaksınız. Bu videoyu izledikten sonra oyun testleri videosunu da rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Ürünle alakalı, oyun performansı ile alakalı aklınızdaki bütün soru işaretlerini ortadan kaldıracak bir video YouTube kanalımızda yayınlanmış durumda. İlk olarak ilerleyen günlerde detaylı bir inceleme videosunu da sizlerle buluşturmuş olacağız. Şimdi ne yapalım? Ürünün kutu açılışına geçelim. İlk olarak kutunun üzerinde neler yer alıyor onlara bakmak istiyorum. Burada A M D Radeon R X altı bin altı yüz bizlerle buluşturuluyor. altı bin serisinin en giriş seviyesi model olduğunu söyleyebiliriz. Sağ tarafta da bin seksen p oyunculara hitap ettiği ile alakalı bir logo da konumlandırılmış ve bu ekran kartı sekiz gigabaytlık belleklerle beraber geliyor ve bünyesinde de WindForce, yani Gigabyte'ın WindForce teknolojisini bulundurabiliyor. Şöyle arkasını gösterelim Onuran. Burada fan yapısını görebiliyoruz. Bize inceleme için ulaşan modelde üç fanlı bir yapı bulunuyor. Şimdi ne yapalım? Hemen kutusundan çıkartalım. Kutu açılışı videosu olduğu için o kadar çok detaya girmeyeceğim. Dediğim gibi inceleme ve oyun performansı kısmından ürünün detaylarına ulaşabileceksiniz. Şöyle gelelim. Bu kutuyu ne yapıyoruz abi? Kutu gidiyor. Ve burada Gigabyte logosu konumlandırılmış. Hemen şuradan alt bölümden şöyle açıyorum. Burada minik bir okuma kılavuzu ama ne yapacağız? Her zaman olduğu gibi okumuyoruz. Plastiğimiz kalkıyor. Ve R X altı bin altı yüz modeli karşımızda. Hemen alıyorum. Şöyle göstereyim. Üzerinde bantı da duruyor. Altında bir şey var mı ona bakalım abi. Yok. Kutudan sadece ekran kartı çıktı. Şöyle. Şuralara. Şu çok güzel bir hissiyat ya. Sanki böyle bir olay yerinde bir şey olmuş da hani yapıyor polisler, ona benziyor. Şöyle alalım. Ve Radeon R X altı bin altı yüz kutusundan çıktı. Şu poşetini yırtalım. Şöyle çekiyorum. Ve tamam, bu kadar. Evet, ekran kartı şu an elimizde. Bu bölümde görebileceğiniz üzere Gigabyte'ın Eagle logosu konumlandırılmış. Şimdi bu ekran kartı kimlere hitap edecek biraz ona değinelim. Oyun performansına baktığımız zaman R T X üç bin altmışa yakın bir performans sunan, hatta bazı noktalarda önüne geçen bir ekran kartı olduğunu görebiliyoruz.
bin seksen p oyunculuk konusunda kullanıcılara hitap ediyor bu bahsetmiş olduğumuz ürün. Fiyata gelecek olursak şu an bu video çektiğim itibariyle ürünün fiyatı açıklanmış durumda değil. Yurt dışı kaynaklı bazı sitelerde ürünün beş yüz üç dolardan satıldığını gördüm. Türkiye fiyatı konusunda maalesef herhangi bir bilgiye ulaşamadım. Bu ekran kartı madencilikte bizlere ne kadar kazabiliyor? yirmi yedi M H kazabiliyor anlık olarak. Bunu da paylaşmak istedim. Yine yurt dışı kaynak sitelerde okudum haberlerden bir tanesinde, kaynak da ciddi bir kaynak bu arada. Böyle bir bilgi bizlerle paylaşılmış durumda. Ekran kartını biraz detaydan inecek olursak sekiz pin üzerinden güç aldığını bu bölümde görebiliyoruz. Üst tarafında ise, yani bu plaket kısmının üzerinde ise GIGABYTE Eagle logosu konumlandırılmış. Burada da hemen giriş çıkış portlarımıza bakalım. Şöyle bir tane H D M I, bir tane daha H D M I, iki H D M I, iki DisplayPort bu bölüme konumlandırılmış. Genelde aslında ekran kartlarında artık tek H D M I düştüklerini gördük. Ancak bu ekran kartı özelinde iki adet H D M I konumlandırılmış. Büyük ihtimalle bin seksen p oyunculara hitap ettiği için böyle bir şey yapılmış olabilir. Bu benimki tamamıyla bir öngörü. Evet, bu videoda sizlerle birlikte A M D'nin yeni ekran kartı R X altı bin altı yüz modelini kutusundan çıkarmış olduk. Özelleştirilmiş versiyon olarak da Gigabyte'ın Eagle modeli şu an benim elimde yer alıyor. Sizler bu ekran kartını nasıl buldunuz? Oyun performans testini kesinlikle izlemeyi unutmayın diyorum. Ve başka bir inceleme, başka bir kutu açılış videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.